Videomuza hoş geldiniz. Bugünkü videomuzda sizlerle çok güzel bir kurabiye yapacağız. Bu kurabiye için gereken malzemelerimiz bunlar. İlk başta iki yüz elli gram margarini katıyoruz.
Didn't even ask me what I wanted. You made them assumptions. Clearly not your forte. Clearly don't be fucking. You been fucking liars. Thought that I should let you know. And you was talking freaky, like you was gonna show out. Started losing interest. I started.
Birkaç dakika karıştırdıktan sonra içine şekerimizi döküyoruz ve birkaç dakika daha karıştırmaya başlıyoruz. Karıştırma işlemine dikkatli olalım ve güzelce karıştıralım.
Didn't even ask me what I wanted. You made them.
Birkaç dakika karıştırdıktan sonra yumurtamızı ilave ediyoruz. Bu işlemde iki veya üç yumurta kullanabiliriz. Daha büyük çıkarmak istiyorsak daha fazla ölçüye göre ekleyebilirsiniz. İyice karıştırdıktan sonra vanilya ekliyoruz. Ve tuzlu un karışık olarak bir malzeme kabına döküyoruz. Bunu da üç kere de ayrı ayrı ilave edeceğiz.
It's you and me, ayy. It's what you need, ayy. I gotta, I gotta know. Mm-hmm. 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 I gotta, I gotta know right now. Mm-hmm. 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 I gotta, I gotta know right now.
İşte bu çikolataları ekleyeceğiz. Karışımımızı döktük. Çikolatamızı küçük parçalarla kesiyoruz. Bu işlemde çikolata daha güzel olacaktır damla çikolata dışında. Çikolata yüzde seksen beş kakaolu acı çikolatalardan eklerseniz daha güzel bir tat katacaktır.
I get dirty thoughts about you. They get worse when I'm without you. Does that mean?
Çikolataları da döktükten sonra karışımımızla iyice karıştırıyoruz. Gördüğünüz gibi iyice karışmış durumda. Kıvama geldikten sonra dolaba koymaya hazır olacak. Kurabiyemiz bu kadar. Dolaba koyduktan sonra işimiz bitecek.